Orta Doğu'da sular durulmuyor. Bu hafta bölgedeki dengeleri değiştiren kritik gelişmeler yaşandı. Suudi Arabistan'ın Yemen'i bombalaması, İran'daki sokak olayları, Suriye'nin kuzeyindeki yeni harita çalışmaları ve Türkiye'nin Somaliland hamlesi. Hepsi birbirinden bağımsız gibi görünse de aslında tek bir planın parçası mı? Ben Orta Doğu ve Göç Araştırmaları Yüksek Lisans öğrencisi Talha Karabörk. Her pazar olduğu gibi bu haftada olayların perde arkasını ve Türkiye'ye etkilerini masaya yatırıyorum. Haftalık Orta Doğu raporuna hoş geldiniz. Bu hafta başımızı nereye çevirsek dumanların yükseldiği bir hafta oldu. Bir yanda İran sokakları karıştı. Diğer yanda ise Suudi jetleri Yemen'i vurdu. Aşağıda Afrika boynuzunda haritalar değişiyor. Yukarıda Suriye'de yeni bir oyun kuruluyor. Parçaları birleştirdiğimizde ortaya çıkan resim korkutucu. Bölgesel savaş artık bir ihtimal değil, kapımızdaki bir gerçek. Gelin bu haftanın kritik olaylarını tek tek analiz edelim. Detaylara geçmeden önce çok küçük bir ricam olacak. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Bildirim zillerini açarsanız düzenli olarak anlık video attığımız shorts videolarımızdan haberdar olursunuz ve uzun süreli çektiğimiz analiz videolarımızdan da haberiniz olur değerli dostlar. Haydi geçelim. Haftanın en sıcak gelişmesiyle başlayalım. Yemen. Suudi Arabistan uzun bir aradan sonra Yemen'deki hedefleri yeniden ve çok sert vurdu. Eş zamanlı olarak İran'da sokakların karıştığını gördük. Bu iki olay tesadüf mü? Tabii ki de hayır. İran vekil güçleri üzerinden bölgeyi tutmaya çalışırken karşı blok yani Suudi Arabistan, Amerika ve İsrail İran'ı hem içeriden hem dışarıdan sıkıştırıyor. Ve masadaki en korkutucu kart nükleer, nükleer silah. İran'ın köşeye sıkıştığında nükleer silahım var resti çekmesi an meselesi. Batı medyasında bu hafta çıkan İran atom bombasını her an kullanabilir haberleri aslında bölgeye yapılacak daha büyük bir operasyonun meşrulaştırma çabası olabilir. Tahran'daki karışıklık sadece bir başlangıç gibi görünüyor. Gelelim sınırımıza, Suriye'ye. Esed rejiminin düşüşünün üzerinden tam bir yıl geçti. Ama barış geldi mi? Tabii ki hayır. Bu hafta sahadan gelen raporlar Fırat'ın doğusunda yeni bir garnizon devlet kurulması için demografik yapının değiştirildiğini gösteriyor. İsrail'in vaat edilmiş topraklar Arz-ı Mevud hayaliyle kuzeyimizdeki bu hareketlilik birleşince Türkiye'yi doğrudan etkileyecek durumlar gelişiyor. Ankara'nın bu hafta yaptığı sınırımızda oldu bittiye izin vermeyiz açıklaması olası bir yeni harekatın sinyali olabilir. Savaş sadece karada değil, denizde de sürüyor. Türkiye'nin Somaliland ve Somali arasındaki arabuluculuğu ve oradaki askeri varlığımız aslında Kızıldeniz'in güvenliği için kilit nokta. Etiyopya'nın denize inme planı ve Batı'nın oraya mülteci yığma projesi Türkiye'nin Afrika açılımını hedef alıyor. Biz orada sadece Somali'yi değil, kendi mavi vatanımızın güney kapısını koruyoruz. Peki tüm bu çalışmaların bize yani güzel ülkemize faturası ne olacak? Karadeniz'deki Somaliland krizi ve Hürmüz Boğazı'ndaki İran tehdidi.
Dünyanın en önemli iki petrol vanası şu an ateş altında. iki bin yirmi altıya girerken petrol fiyatlarının fırlaması küresel enflasyonu yeniden patlatabilir. Küreselcilerin Great Reset, büyük sıfırlama planı için ihtiyaç duyduğu ekonomik kaos bu savaşlar üzerinden mi tetikleniyor? Altın fiyatlarındaki bu haftaki rekor yükseliş yatırımcıların savaşı fiyatladığının en net kanıtı. Bu kış sadece cephede değil, ekonomide çok sert geçecek gibi görünüyor. Özetle dostlar, bu hafta gördük ki Orta Doğu'da kartlar yeniden dağıtılıyor. Ve bu masada zayıflara kesinlikle yer yok. Türkiye hem kuzeyde hem güneyde kuşatmayı yarmak için hamlelerini yapıyor. Önümüzdeki hafta gözümüz İran'da olacak. Sokak olayları çok fena gelişti. Olaylar büyürse bölge bambaşka bir sabaha uyanabilir. Sizce bu hafta yaşanan en kritik olay hangisiydi? Yorumlarınızı ve analizlerinizi çok ciddiye alıyorum ve tek tek cevaplıyorum değerli dostlar. Haftaya pazar yeni bir raporda görüşmek üzere. Hoşça kalın.